Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyamızın uydusu Ay hakkında bilgiler vereceğim. Yaşadığımız yerden bakınca Ay ne kadar da parlak görünüyor değil mi? Ama aslında Ay tozlu ve kuru bir yerdir. Ayda atmosfer olmadığı için gece ve gündüz kavramı diye bir şey yoktur. Tıpkı dünyamızdaki gibi dağlar, tepeler ve krater denilen büyük çukurlar bulunur. Bu çukurlar gök taşlarının aya çarpmasıyla oluşur. Hatta bazıları o kadar büyüktür ki içine bir şehir bile sığabilir. Ayda ne hava, ne su, ne de bir canlı vardır. Ay'a bastığımız bir ayak izi milyonlarca yıl orada kalabilir. Ay'a ilk ayak basan kişi Neil Armstrong'tur. Uzun yıllar önce Apollo 11 isimli uzay aracıyla 4 gün 6 saatte Ay'a ulaşmıştır. Ayda yer çekimi dünyadan daha az olduğu için yukarı zıplamak ve büyük adımlar atmak daha kolaydır. Burada 30 kiloysan ayda 5 kiloya düşebilirsin. Dünya aydan 81 kat daha ağırdır. Ay bazen kaybolmuş gibi olur. Ay güneşin önüne geçince güneş ışınları bize doğru gelemez. Buna güneş tutulması denir. Bazenleri dünyamız Ay ile güneşin arasına girer ve buna ay tutulması denir. Bir sonraki videomuzda ay olmasaydı ne olurdu onu anlatacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.